Merhabalar, bu videoda size Gittigidiyor menüsünü tanıtacağım. Gittigidiyor menüsüne tıkladığınızda karşınıza sadece GittiGidiyor'a bağladığınız ve durumu aktif olan ürünler gözükür. Benim ürünlerim şu an pasifte olduğu için durumu pasif deyip filtreleye basıyorum. Ürünlerimi görebiliyorum. Burada Gittigidiyor menüsünde sol yukarıda kategoriye göre ürünlerinizi ayırabiliyorsunuz. Sadece otomobil kategorisindeki ürünleri göster. Tıklayıp filtreleye basabilirsiniz mesela. Sonra filtre detayında hata vermiş ürünleri ayırabilirsiniz. Mesela GittiGidiyor'a bağladınız ama o ürün yayına çıkmadı, hata verdiyse, örnek veriyorum kategorisini eşleştirin şeklinde bir hata verdiyse o ürün, o ürünleri görmek için hata olan ürünleri tıklayıp filtreleye basmanız yeterli oluyor. GittiGidiyor'a bağlı olup olmama durumuna göre de ayırabiliyorsunuz. Rekabete bağladığım ürünleri sadece ayırabilirim. Süresi bitenleri veya reklam verdiğim, mesela kalın yazı özelliğini kullandığım ürünleri tıklayıp filtreleye bastıktan sonra sadece onların gelmesini sağlayabilirim. Sağda durumuna, ürün durumuna göre, kaynak ürünlerin nereden geldiğine göre, kargo ödemesine göre, markasına, varyantlı olup olmamasına ve yayında olup olmamasına durumuna göre ayırabiliyorsunuz. Mesela sadece aktif satıştaki ürünleri göster diyebilirsiniz. Burada da Generate ID var. Entegra'da bir özellik var. Ürünleri hem alıcı hem satıcı olarak yayınlamanızı sağlıyor. İkinci olarak oluşturan ürünleri ayırabilirsiniz. Mesela sadece satıcı ürünleri görmek için ikinci ürünler diye ayırabilirsiniz. Burada ürünler aşağıda gözüktükten sonra sırasıyla Entegra'daki ürün ID'si gözükür ve statüsü gözükür. Statüs 0 ise ürün pasif demektir. 1 ise aktif demek oluyor. GGID sütunu var. Bu da yayındaki ürünün GittiGidiyor ilan ID'si oluyor. Mesela siz Entegra'dan bir ürünü GittiGidiyor'a bağlamadan önce belli GittiGidiyor'da yayın olan bir ürünle eşleşsin istiyorsanız buraya o ürünün ID'sini yapıştırabilirsiniz. Sağ üstte hızlı düzenleyi tıklameniz gerekiyor. Sonra yayındaki mevcut ürünün GittiGidiyor ID'sini yazıyorsunuz. Ardından hızlı düzenle tikini kaldırıyorsunuz. Bu ürün Entegra'dan GittiGidiyor'a bağlanınca yeni bir ürün açmıyor. Olan ürünle eşleşiyor bu sayede. Sağ tarafa doğru ürünün stok kodu var. Ürünün ismi var. Uyumluluk ismi var. GittiGidiyor'da ürün bazlı kategori eşleşme yaptıysanız eğer o kategorinin ID'si gözüküyor. Adeti gözüküyor. Markası, modeli. GittiGidiyor fiyatı. GittiGidiyor işli fiyatı gözüküyor. Burada fiyatlar KDV hariç gözükebilir. Ürünün para birimi ve GittiGidiyor'a listelenip listelenmediği durumu. A yazması gerekiyor, aktif demek. L yazarsa veya başka bir şey yazarsa ürün yayınlanmamış demek oluyor. Mesela L listelenmeye hazır ürün demek oluyor. Ürünün GittiGidiyor'daki statüsünü buradan görebiliyorsunuz. Ürünün bitiş durum tarihini, ürünün kargo süresini ve kategorisini aynı şekilde görebiliyorsunuz. En sağda da en önemlisi ürünün başarıyla güncellenip güncellenemediğini görebiliyorsunuz. Hani burada bir hata verirse düzeltmeniz gerekiyor.
Son olarak yukarıda toplu işlemler var. Sol yukarıda toplu işlemlere geldiğimde burada yapabileceğim işlemler şunlar. Mesela seçerim ürünleri, güncelle derim. Seçtiğim ürünleri GittiGidiyor'a tekrar aktarır, günceller bizdeki bilgileri. Ürünleri GittiGidiyor'a bağlayabilirsiniz. Mesela bir ürünü sadece GittiGidiyor'dan silmek istiyorsunuz diyelim ki. Mesela en üstteki ürünün içine girdim. Bu ürün şu anda e-ticarete, N11'e ve GittiGidiyor'a bağlı. Ama ben diğer yerlerde pasif almak istemiyorum. Sadece GittiGidiyor'da silmek istiyorum. Bu durumda bu ürünü GittiGidiyor menüsünde bulacağım. Seçip GittiGidiyor'dan sil diyeceğim. Uyaracak. Evet dersem siler. Ardından silindikten sonra bu ürünün de bağlantısını kes demem gerekiyor. Bağlantısını da kesersem artık bu ürün, ürün içinde GittiGidiyor'a bağlı tiki olmasına rağmen GittiGidiyor'a geri bağlanmaz ve yayından da silmiş olurum. Bu menüde bunu yapabiliyorsunuz. Burada listelenmeye hazır ürünleri aktar butonu var. Bu şu işe yarıyor. Seçtiğim ürünleri listelenmeye hazır ürünleri aktara basarsam yayındaki ürünü siliyor. Entegra tekrar yeni bir ürün açıyor. Bu sayede eski ürünü silmiş oluyoruz. GittiGidiyor'a sıfırdan bir ürün açmış oluyoruz. Eğer ürününüz yorumluysa, işte günün fırsatındaysa bu özelliği kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Bazen ürünler listelenme statüsü A'da L'de takılabiliyor, listelenmeyebiliyor. Bu durumda bu ürünleri seçip bu ürünleri tekrar listeleye basabilirsiniz. GittiGidiyor eşitle butonu da bizdeki bütün ürünlerin ne var ne yok hepsini GittiGidiyor'a güncellenmeyi sağlıyor. Yani seçili olanları güncelle, sadece seçtiğiniz ürünleri güncelliyor. GG eşitle butonu ise bütün ürünlerinizi GittiGidiyor'da güncelliyor. GG eşitle iptal de GittiGidiyor'a güncelleyeceğimiz ürünlerin sayımını iptal ediyor. Yani mesela bir üründe diyelim adet değişti. Sırada 20 tane ürün var GittiGidiyor'a güncelleyeceğimiz. O sırayı iptal ediyor. O ürünleri biz GittiGidiyor'a güncellemiyoruz. Bu durumda eşitle iptal butonunu kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Tespit butonu var. Bu buton da şu işe yarıyor. GittiGidiyor'da sattınız ama Entegra'da olmayan ürünleri gösteriyor. Çünkü bir ürün GittiGidiyor'da varsa ve Entegra'da yoksa adetini ve fiyatını bizim güncelleyemeyeceğimiz anlamına geliyor. Bu ürünleri silmeniz gerekiyor. Burada başla diyorsunuz. Çıkan ürünler demek ki bizde yok. Seçip silmeniz gerekiyor. Sildiğiniz zaman kalıcı silinir ilan, bilginiz olsun. Ürünleri oluştur butonunu kullanmayacaksınız. Özelliklerde de siparişler butonu var. Bu GittiGidiyor'dan aldığınız siparişleri Entegra'da görüntülemenizi sağlıyor, yönetebilmenizi sağlıyor. Mesajlar da GittiGidiyor'daki müşterilerinizin size gönderdiği mesajları Entegra'dan görüntüleyip cevaplayabilmenizi sağlıyor. Son olarak bu ürünleri seçip sağ üstte mağaza tema uygulayabiliyorsunuz. Seçtiğimiz default mağaza temayı şu şekilde oluşturuyorsunuz. Entegra'da ayarlar butonunda mağaza tema sekmesi var. Bu sekmede ayrıca bir video var nasıl oluşturacağınız hakkında. Oluşturduğunuz bir default bilgisini bu ürünlerde seçiyorsunuz. Mağaza tema uygula butonuna basıyorsunuz. Bu ürünler bu temadaki bilgilerle eşleşiyor. Mesela default'ta alıcı öder Aras Kargo varsa mesela bu bilgiler bu ürünlere topluca yansımış oluyor.
Ürünleri seçip sağ tıkladığınızda da bazı toplu işlemler var. Bunlar neler? Bu ürünlerin resimlerini Entegra'ya tekrar indirip yükle diyebiliyorsunuz. Ürünlere özel kategori eşleşme yaptırabiliyorsunuz. Ürünlere reklam uygulayabiliyorsunuz. Seçtiğim ürünlerde mesela vitrin özelliğini kullan diyebilirsiniz topluca. Sağ tıkla ayrıca kargo bilgilerini değiştirebiliyorsunuz. Kargo süresi, kargo firması, kargo şehri. Seçtiğim ürünlerin varyantlarını, her bir varyantını ayrı ürün olacak şekilde yayınla diyebilirsiniz. Seçenekleri ayrı ürün oluştur ekleyle. Burada şu tik var. Sadece adet ve fiyat güncellensin tiki. Bu şu işe yarıyor. Biz GittiGidiyor'a resmi, markayı vesaire değil de sadece adeti ve fiyatı güncellememizi istiyorsanız bunu kullanıyorsunuz. Bu sayede Entegra'daki resmi farklı bir şey bile olsa GittiGidiyor'a göndermiyoruz. Yayındaki resim duruyor. Otomatik kategori ve sepet eşleştirme de kullanabilirsiniz. Kategori eşleşmesini Entegra tarafından otomatik yapılmasını sağlıyor bu buton. Ve sağ tıkta fiyat değiştir var. Topluca başka fiyat alanını GittiGidiyor fiyatına güncelleyebiliyorsunuz. GittiGidiyor menüsünde temel olarak yapabilecekleriniz bunlar.